Vadeli işlemler yaparken birçok kişi sistemi nasıl kullanacağını bilmez. Sen işindesin, gücündesin ve telefon ile işlem almak istiyorsun. O halde mobil üzerinde çalışma yapmak istiyorsan söylediklerimi dikkate al. Bazen saçma sapan durumlarla karşılaşıyorum. Vadeli işlemler sürekli para kaybettiriyor. Vadeli işlemlerden uzak durun. Bunun gibi değişik değişik durumlarla karşılaşıyorum. Ama işin aslı öyle değil. Bakın çoğu kişi işlemleri nasıl yapacağını bilmiyor ve nasıl işlem alacağına göre ve sermayesini nasıl yöneteceğine dair bilgisi yok. Bu videodan sonra uygulamayı kullanırken sana ne kadar basit geldiğini, ne kadar kolay geldiğini anlayacaksın. Tabii ki videoyu sonuna kadar izle ve herhangi bir atlama yapma, adımlarımı takip et. Bilmediğin bazı konular olabilir. Bu da sana ekstra bir bilgi olmuş olur. Vadeli işlemler yaparken en kolay ve en pratik yönlerini söyleyeceğim. Vadeli işlemlerimizi BİTGET MOBİL üzerinde yapacağım. Bu ara Bitget'in de bir kampanyasından bahsetmiş olalım ve işimize de başlayalım. BİTGET davet bağlantımızla üyelik gerçekleştiren herkese alsat işlemlerinde %30 indirimden yararlanır. Ayrıyeten Telegram VIP kanalımızda ücretsiz sinyallerden yararlanır. Telegram VIP kanalımızda %85 başarı oranına sahip olan sinyaller atılmaktadır. BİTGET topluluğundan gelen referanslarımıza yaptığımız çalışmalarda ve etkinliklerde sınırsız yararlanır. Aşağıda Telegram grubumuzun bağlantısını bırakıyorum. BİTGET uygulaması üzerinden hesap açmak isteyen bir kimse bu referans kodunu kullanabilir. Ömür boyu %30 indirimden yararlanır. Hangi platform üzerinde çalışmak istiyorsanız da aynı şey geçerlidir. Yani Binance, MEXC fark etmiyor. Genelde sistem aynı sistemdir. Fakat ben BİTGET arayüzüyle çalışacağım ve vadeli işlemler yaparken nasıl işlemler yapmamız gerek? BİTGET ana sayfasında vadeli işlemler yazan bir kısım var. Burayı tıklıyoruz. Arayüzde birden fazla seçenekler var. Tabii ki ben burada sizin kafanızı karıştırmayacağım. En kolay ve en basitini söyleyeceğim. 00 USD'nin yan tarafında küçük bir artı işareti var. Bu artı işaretinden spot hesabımızdan vadeli hesabımıza para transfer edeceğiz. Spot hesabımda kaç tane USD varsa ya da dilersen burada 50, 60, 100 ya da ne kadar tamamen isteğinize kalmış bir şey. Spot hesabımızdan buradan vadeli hesabımıza transfer yapabiliriz. Ben ne kadarsa full yükleme yapıyorum ve hepsini vadeli hesaba ekliyorum. Vadeli hesabımıza transfer yaptıktan sonra burada mevcut kısmında tutar görünüyor. Benim burada şu an vadeli hesabımda 121 dolarlık bir sermaye var. Ben bu sermayeyi nasıl yöneteceğim? Neye göre işlem açacağım ve nasıl açacağım? Bu bakiyeyi incitmeden ve bu bakiyeyi kırmadan nasıl yoluma devam edeceğim? Burası önemli bir konu. Kesinlikle kulaklarını iyi aç, beni iyi dinle. Sermayenizin ne kadar düşük olduğu ya da ne kadar büyük olduğunun bir önemi yok. Amaç sermayemizi katlamak. Bu durumda paramızı çalıştırırken de kontrolle çalıştırmamız gerekiyor. Önemli konularımızdan bir tanesi de kaldıraç. Bunu senin anlayabileceğin kısa ve özetle anlatacağım. Yukarıda 50x yazan bir simge var. Burada kaldıraç oranımızı belirleyebileceğimiz bir yer. Bunu 10 yapalım. İşleme koyabileceğimiz bir 10 dolarlık işlemi de marjaya koyalım. Hemen burada yüzdelik bir çubuk var. Bu yüzdelik çubuktan da Şunu da 10 dolar yapalım. Şimdi burada senin anlayacağın bir şekilde 10 çarpı 10 dolar kaç para yapar? 100 dolar yapar. Yani sen 100 dolarlık bir pozisyonda bir işlem alıyorsun. Kasamız buna elverişli. Peki en çok hatalar ve kayıplar neyden oluşur? Bunu da sana ekranda göstereceğim. Şu an kasada 121 dolarlık bir sermaye var. Eğer piyasalarda kaldıraçlı işlemlerde çalışırsam bunun en fazla %4'ü ya da 5'i ile işlemler almam gerek. Yeni bir işlem planlayalım şimdi. Hatalı işlemlerden söz ediyoruz. Diyelim ki geldik buraya, kaldıracı tamamen 125 yaptım. Bunu da okey dedim ve onayladım. Marjı ise tamamen %100 yaptım. Şimdi bunu çarpalım. Çarptığımızda ise 15.000 dolarlık bir işlem fonu oluyor. Senin bu işlemde kazanma olasılığın çok zor. Kasamız buna elverişli değildir. Terste kalma olasılığın çok yüksek. Sakın böyle hatalar yapma ve ayağını yorganına göre uzat. Fon yönetimimizi ve kaldıraç durumunu anladık. Şimdi gelelim diğer konulara. Sadece bununla yetmiyor. Yukarıda gördüğümüz çapraz yazan bir simge var. Sizde izole de yazabilir. İzole ve çapraz arasındaki farkı söyleyeyim. Diyelim ki ben burada izoleyi tercih ediyorum ve onaylıyorum. Örneğin izole marjdan da bir işlem alalım. Buna da 10 dolarlık bir marj ekleyelim. Diyelim ki piyasa beni terste bıraktı ve işlemimi likit etti ve burada sadece kaybettiğim para 10 dolardır. İzole marj bu şekilde çalışıyor. Şimdi de çapraza geçelim ve çapraz marjda bir işlem alalım. Çapraz marjda kaldıraç 10x ve 10 dolarlık bir marjı long işleme atıyorum. Long işlemimi açıyorum ve burada onaylıyorum ve işlemimiz başarılı bir şekilde onaylandı. Şimdi gelelim buradaki likidasyon mevzusuna. Şu an benim aldığım bu işlemde likidasyon sorunu yaşamıyorum. Çünkü kasam bu işleme elverişlidir. Bu işlemi kapatayım, yeni bir tane işlem açayım ve çapraz marjı iyice anlamak için. Bu işlemi kapatalım ve yeni bir tane işlem açalım. İstersen de ekleme yapabilirim ama kafalar karışmaması için. Pozisyon kapat kısmına geliyorum ve onaylıyorum, bu işlemi kapatıyorum. Şimdi yeni bir işlem alıyorum ve bu sefer marjı biraz daha fazla yapıyorum. 30 ya da 40 dolar. Bu sefer 40 dolar yapalım ve 10 çarpı 40 dolar olarak long işlemi açıyorum. Pozisyon şu an aktif bir şekilde çalışmakta. Aşağı kaydırdığımızda burada tahmini likidasyon fiyatının yazan bir yer var. Ve burada bize fiyat 42.600 seviyelerine Bitcoin'in gelmesi durumunda senin burada kasan tamamen patlıyor. Çapraz marjda herhangi bir zarar stop koyulmaz ise likidasyon seviyelerine gelmesi durumunda kasa sıfırlanıyor. Çapraz ve izoleyi anladık. Şimdi stoplardan bahsedelim. Piyasalarda bazen gerçekten çok ciddi bir şekilde iniş çıkışlar olur ve bu durumda zarar stop kesler bizim kalkanlarımızdır. Kaldıraçlı çalışmalarımızda her zaman zarar stop ve kar stop seviyelerini belirlememiz gerek. Bu da zaten uygulamanın içinde stoplarımızı belirleyebiliyoruz. Hemen aşağı kaydırıyoruz. KZD yazan yerde burası kar al zarar durdur yazan bir ve kısa olarak yazmışlar burada. Burayı tıklıyoruz. Örnek veriyorum. Bitcoin şu an 59.900 seviyelerinde. Bitcoin fiyatının bana Bu seviyeye geldiğinde karımı al. Mesela diyelim ki burada 61.000 seviyelerine gelmesi durumundan 8 dolarlık bir karla bu işlemi kapat. Limitli olarak kapatıyor. Şimdi zarar kese geldiğimizde Bitcoin eğer çok bir düşüş gelmesiyle beraber 55.000 seviyelerine gelmesiyle ben ne kadar zarar edeceğim? Örnek veriyorum 33 dolarlık bir zararım oluyor. Bu durumda benim kasam zaten kaç? 120 dolarlık. Bu büyük bir zarar olduğunu gördüğüm için de bunu tamamen 58.000 seviyesi olarak belirliyorum. Ve zarar etmem durumundan da 12 dolarlık bir zararı kabul etmiş oluyorum. Kar al, zarar durdur, bunlar en basit işler. Gelelim işlemlerimizi kapatırken en çok da hataları nerede yapıyoruz? Vadeli çalışmalarımızda, long short işlemlerimizde bazen işlemlerimiz oldukça güzel karlı olarak görüyoruz. Karlı bir işlem gördüğümüzde kesinlikle burada tamahkarlığımıza yenik düşmememiz gerek. Daha da çok kazanayım, daha da çok kazanacağım, bunları kesinlikle zihninden çıkar. Çünkü kar cebe yakışır ve bu piyasalarda parayı cebine koyan kazanır. Bir diğer hata da bazıları karlı bir işlem gördüğü gibi pat diye işlem kapatır. Bu da çok yanlış. Şimdi yine senin anlayabileceğin şekilde kısa ve özetle geçeceğim. Örneğin senin bir araban var ve satmak istiyorsun ve pat diye galericinin yanına götürüyorsun. Galerici de istediği bir fiyattan senden alıyor. Hani karlı bir pozisyon işleminizde pat diye piyasa emrinden işlemleri kapatıyorsunuz ya, işte orada komisyonu çok ödüyorsun. Bu her kripto borsasında olan bir şey. Ama sen galericiyi tercih etmedin, arabayı götürdün, ilana koydun. Uygun bir fiyat belirledin, müşterisi çıktı geldi, sattın gitti. Bu durumda işlemlerimizi kapatırken piyasa emrinden değil de limitli kapatmak daha mantıklı. Videomuzun ilk başında söylemeyi unuttum değerli dostlar. Başlamadan tabii ki her zaman bir like ile başlıyorduk. Umarım videonun sonunu izleyenler destek olurlar değerli dostlarım. Bir sonraki videoda güzel taktikleri sizler ile paylaşacağım değerli dostlar. Kanala abone olmayı, destek olmayı unutmayalım. Hoşça kal, bol kazançların olsun.